Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sony M D R Z X üç yüz on kulaklığını inceleyeceğiz. İşte arkadaşlar, kulaklığın görünümü böyle. Ee, kutunun içinden çıkanlar bunlardı. Yani bana geldiği zaman Sony'nin birkaç işte kulaklıkla ilgili söylediği şeyler. Ses kalitesi onla yirmi dört bin e, frekansında. Yani güzel bir ses kalitesi var. Şurada bir garanti belgesi var. Ee, saklıyorum. Ee, kulaklık bence çok güzel. Ben hep e, okula gittiğim zaman, yani okula giderken daha çok uyanmak için kullanıyorum. Ya da işte gelirken giderken değişiyor. Ve bence iyi bir kulaklık. Satın almanızı öneririm. Ee, ben aldığım zaman işte kulaklık yetmiş liraydı. Şimdi elli liraya falan düştü yani. Biraz ucuzladı. Ve işte görebiliyorsunuz arkadaşlar, yani kopmayacak kadar sağlam gözüküyor. Ben Sony'ye güveniyorum o, o açıdan. Ve ben kulak içi kulakları, kulaklıkları sevmiyorum. Yani böyle kulaklıkları seviyorum. Kulak içi kulaklıklar çok çabuk bozuluyor bende. Bu yüzden bunu almaya karar verdim. Ve şu an memnunum. Ee, şu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Mesela bir yere sığdırmanız gerektiği zaman ya da işte başka şeyler de yapabiliyorsunuz. Ya da şu şeyler de açılıyor. Bir saniye. Mesela şunu da şöyle açabiliyorsunuz. Yani kulak yani şeyinize göre. Bence güzel bir kulaklık. yetmiş liraya almıştım ben dediğim gibi. Yanlış bilmiyorsam Teknosa'dan almıştım. Tabii şimdi elli liraya altmış liraya düştü. Ve bence fiyatını hak ediyor. Bu kadar arkadaşlar. İzle- İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videomu beğenin ve abone olun. Teşekkürler.